Aynan nasılsa sen dış alemi o şekilde görürsün. Yani iç bükeyse iç bükey, dış bükeyse dış bükey, uzak şeyleri yakın, yakın şeyleri uzak görürsün. Aynan kırıksa bütün şeyleri kırık olarak görürsün. Aynan karanlıksa dışarıdaki bütün o aydınlıkları kendi ruh aynanda kapkaranlık olarak görürsün. Bu da bu hadiselerin içerisindeki o hikmetli güzellikleri, binlerce hikmet ve güzellik ve inam, bir ikram var. Bu ikramları görmüyor. Bunları baştan bir saymıyor. Onlar da sadece kendisini böyle kötülükleri toplar gibi, öyle ruhu onları böyle çeken bir mıknatıs gibi müteellim edecek hadiseleri çekiyor, kendi üzerinde topluyor. Aynasının müşahedesine tabi olduğu için, kendisi hodbin, hodendiş ve bedbin olduğu için. Şimdi bak, bu aynasının müşahedesine tabiydi ya, alemdeki güzellikleri göremiyordu ya. Göremediği için kendi üzerindeki güzellikleri göremedi. Rabbine itimat gibi bir şey de yok. Rabbi hakkında bir hüsnü zannı da yok. Bu memleketin saniinin ve sahibini bilemiyor. Bu memleketi bu kadar güzel yapan zatın bu memleketi böyle kendi zannettiği gibi çirkinliklerle doldurmayacağını bilemiyor. Bilemediğinden o sıkıntı önce kendisinde başladı. Daha sonra gözünü kaldırdığı alemdeki her şeyi ağlıyor, inliyor gördü. Her şeyi savruluyor, sağa sola dağılıyor gördü. Her şey kopuyor, her şey kırılıyor, her şey dökülüyor, her şey dağılıyor. Herkes hayatından, halinden bin pişman gördü. İşte diğerlerinin halini de kendisine kıyasladı. Böylece o ruh aynasına onları düşürdü ya hocam bu ağırlıkları, o ağırlığı artık kaldıramaz. Herkesin ruhunda bir dayanma kuvveti vardır. O dayanma kuvvetini insan sağa sola dağıtırsa, geçmişe ve geleceğe dağıtırsa o andaki sıkıntıya sabretmeye gücü yetmediği gibi o andaki dayanma kuvvetini haddinden fazla olmaması gereken yüklerle, ağırlıklarla yüklerse bu defa o ağırlığı da kaldıramaz. Kendi bakışına göre gördüğü her şeyden kötülük topladığı için bunları da ruhunun omzuna yüklüyor. Artık bunları kaldıramaz hale geliyor. Bu defa bunları kaldıramayınca sarhoşluğa kaçıyor. İlk sığınağı sarhoşluk.